Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bir My Club maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda rakibimizi bulduk gençler. Hemen formamızı ayarladık. Oyun planımıza giriyoruz. Oyun planında işte Kral Team'le karşılaşacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ayarlarımı da yapayım. Defansif veriyorum iki tane bekime arkadaşlar çıkmasınlar diye. Ee, şuradan kontra hedef Ronaldo, kontra hedef Rummenigge diyorum arkadaşlar. Hemen şöyle güzel gelmiş. Ee, şu anda sıkıntı yok kondisyonlarda da gençler. Hemen rakibimizi bir tanıyalım. Kullanıcı listesi diyelim. Oyun analizine de bir girelim. Kontratak uzun pas oynuyor. İkimiz aynı oynuyoruz ama baskıyı ölçülü yapıyormuş Kral Team. Hemen şöyle bir bakalım Kral Team'in kullanıcı detaylarına arkadaşlar. yüzde kırk dokuz yüzde ellilik bir e, galibiyet oranı var. İki maçtan birisini kazanmış arkadaşlar. Ee, biz de şu anda kendimize bakalım. Biz de şu anda yüzde elli yedi buçuk kazanma oranıyla rakibimizin karşısına çıkıyoruz. Hemen şöyle ses ayarlarını da bir yapalım arkadaşlar. Çok güzel ses ayarı da yapılı. Ve işte şu anda maça başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İlk My Club videomu da böylece sizlere atmış olacağım arkadaşlar. Ee, bu My Club maçı biliyorsunuz neler var kısmından giriyorsunuz ve online e, maçlara girdikten sonra e, orada bir e, challenge var arkadaşlar. dört puan alırsanız e, on tane dört bin çarpı on D P antrenörü veriyor arkadaşlar. dört puanı tamamlarsanız bu etkinlikte. Onun ilk maçını oynuyorum şu anda. Bakalım neler yapacağız. Ben de çok merak ediyorum gençler. Heyecanlıyız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ve işte Allianz Arena tıklım tıklım dolu güzel bir gündüz maçı. Gözlerimiz e, zıçmasın diye bu e, gündüz maçını tercih ediyorum. Saha çok güzel gözüküyor arkadaşlar Bayern Münih'te ve, ve Bismillah deyip başlarken duraklat menüsüne giriyor rakibimiz ve bizi şu anda mahvediyor. Neye bakıyor acaba, ben de merak ediyorum. Aubameyang full gelmiş. Denayer full gelmiş. Tamam. Rummenigge yorulursa Aubameyang'ı alacağız arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Denayer'de defans yorulursa Denayer alacağız. Klostermann da yükselişe gelmiş. Hakimin yerine alabiliriz. Güzel. Yedeklerde sıkıntı yok. Haydi bakalım gençler, başlıyoruz. Ve ilk vuruş Rummenigge Robson'a döndü. Robson şöyle bir fake verdi. Rummenigge'nin kaçması için indir Rummenigge. Çok güzel. Ronaldo indiriyor. Tekrar Rummenigge veremiyoruz arkadaşlar. Alırsın oradan Rummenigge diyorum ama alamıyor. Şimdi ortaya mı dönecek? Neler yapacak? Ortaya döndü. Biraz geride karşılayacağım. Robson şu anda çok güzel rakip top tutuyor. Saldırmıyor. Şöyle bir Önde basalım istiyorum. Hemen geri geliyorum. Robson'ı götürdüm. Beckham. O topları yedirmeyin arkadaşlar. O topları yedirmeyin. Onlar kolay basit top. Yedirmeyin aman diyeyim. Matthäus'a basıyoruz. Beckham aldı. Döndü Ronaldo. Rummenigge'ye dönerse tehlike. Şu anda kimi kaçırıyoruz? Robson kaçıyor. Robson, Robson, Robson. Robson'dan harika bir kaçış. İşte Robson kendine has gol sevincini yapıyor. bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Güzel kaçırdık Robson'ı bence. Çok güzel oldu. Ve şimdi Rafael Varane şu anda tekrar hata yaptı. Ronaldo kaçar mı? Ronaldo kaçar mı? Kaçtı. Ama kontrolü sağlayamadık arkadaşlar. Şu anda maçın sesi size gelmiyor olabilir. Bir oyunu durdurup onu ayarlamam lazım. Ama şu anda dikkatim de dağılacak gibi yok. Tamam. Oyun durunca ses sorunu çözeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Çünkü gelmiyor eminim. Rummenigge'yi kaçırıyorum. Rummenigge. Rummenigge. Evet, oyun durdu. Hemen sesi de ayarlayayım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle şimdi fark ettim. Ee, şöyle yapacağım. Şu anda size ses gelmesi lazım arkadaşlar. Acaba bana mı gelmedi bilmiyorum şu anda. Neyse maça dönelim. Sessiz oluversin. Eğer sesi yoksa kusuruma bakmayın şimdiden. Rakip hile mi açtın oğlum, ne yaptın? Rakip Allah Allah. Enteresan. Şimdi Rummenigge'ye atıyoruz. Rummenigge Ronaldo'yu görse tehlike.
Tries to get it forward quickly.
Hayır.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Göremedi. Tekrar Rummenigge. Ortaya dönüyor.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run.
Tekrardan dönebilir.
He just didn't get enough behind it.
Beckham'la baskı yapıyoruz o bölgede.
It happens.
Tekrar Beckham'la baskı yapıyoruz. Ortayı kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Rakip sinirlendi herhalde. Ve tekrar alıyoruz topu.
Beckham battles to win it back, dashing forward at pace.
Şimdi atıyorum. Rummenigge attı. Beckham.
That's a decent ball.
Beckham'ı çıkarttık. Beckham.
Beckham, he's had a go!
Beckham. Beckham. iki sıfır.
It's in!
Beckham.
And already they're looking to run away with it.
Sarı çocuğu kaçırdım. iki sıfır öne geçtim arkadaşlar.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Hemen şöyle santra bug'ını yemeyelim.
That was all very well drilled.
Hakimiyle şöyle uzaklaştıralım. Riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Rakip şu anda sinirlendi.
Bayern Munich take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Robson'la pres yapıyorum. Beckenbauer, Matthäus, Campbell'la alıyorum arkadaşlar.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Ronaldo indirir onu.
I'm not sure they can gather themselves.
Yanlış yere indiriyor. Matthäus'la Matthäus
Timely intervention.
Matthäus ne yapıyorsun oğlum? Evet, tekrar dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bir oyunu çevirelim istiyorum.
Hernandez
Tekrar Beckenbauer. Tekrar Rummenigge attım. Rummenigge Rummenigge'yi kaçırmaya çalışıyorum arkadaşlar ama Rummenigge kaçmamak için elinden geleni yapıyor.
hoists it high.
Beckham'la orta sahayı kapatmaya çalışıyorum.
Iniesta.
Vieira.
Çok büyük bir hata yapıyorum.
Well weighted. Dybala!
Çok büyük bir hata yaptım. Orada defans oyuncusunu çıkarmamam lazım arkadaşlar.
He's pulled off a fine save.
Defans oyuncusunu çıkardığınız anda e, cezayı kesiyor rakip.
Paulo Dybala sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Şöyle ileri bir uzun top Beckham'a atacağım.
He's made sure that that won't get through.
Hadi be, hadi be.
Tried to play it through.
Pas arası yapabilir miyim?
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was, was appreciated.
Yaptım. Çok güzel. Şimdi Rummenigge verdi. Ronaldo Beckham'a dönmeye çalışıyor ama dönemedik arkadaşlar.
Rijkaard.
Orada bir Beckenbauer aldık. Beckenbauer.
And he's surging through.
Beckenbauer Rummenigge'ye attırıyor.
Hits one! Yes!
Garanti oynamamız lazım arkadaşlar.
All too easy.
Kaybedemem.
They are in danger of disappearing out of sight.
Tekrardan şöyle bir pres yapıyorum.
Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
Bakalım rakip rakip üstüne çekmeye çalışıyor.
Look, the goal was well manufactured, but the striker probably can't believe it.
Oh, he has stuck it into his own net.
Ve kendi kalesine atıyor. Rakip. Niye böyle bir şey yaptın rakip? Yapma rakip.
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter.
Yapma rakip. Oynasana oğlum, yapma. Belki yeneceksin.
It's ended in uh, some embarrassment.
Evet, Beckenbauer.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
Rummenigge attı, olmadı. Tekrar Beckenbauer. Evet, biz ciddiyeti bozmayalım arkadaşlar.
It's Vieira.
Çünkü ciddiyeti bozduğunuz anda cezayı kesiveriyor bu oyun. Öyle bir oyun. O yüzden hiç dağılmak yok.
That's a brilliant interception.
Ortaya döndük. Rummenigge indirirsin.
Accusatory stare there tells the whole story.
İndiremedi. Rakip full ileri aldı arkadaşlar.
Uh, that was just poor decision-making and a weak execution.
Şöyle bir dikkat dağıtalım. Dikiyorum ileriye. Robson indirirsin. Harikasın Robson bugün. Robson bugün harikasın.
And here's the chance to counter.
Rummenigge. Rummenigge.
Driving on, a real charge here.
Rummenigge sıyrılıyor mu?
Well, that looks a foul.
Faul.
Yep, referee's given it.
Faul. Sakin. Sakin. dört sıfır öndeyiz. Sıkıntı yok. Sakin.
Beckham looking to play it into the box.
Şöyle Beckham'la bir e, şey deneyeyim mi arkadaşlar?
So he's plotting something before playing it in.
Bir uzak köşeye atmayı deneyeyim mi? Şöyle bir vuruyorum ama olmadı.
And the keeper can swallow it up.
Kalecinin üstüne gitti. Kaleci ne yapıyorsun?
If he's really honest with himself, he was hitting that more in hope.
Rakip çıldırdı. Rummenigge aldı. Ortaya dönerse tehlike Rummenigge.
Loses his balance and loses the ball.
Dönemedi. Tekrar aldı.
He's left his man.
Tekrar atıyor. Karsten Ronaldo atamıyor. Beckenbauer.
He hits it.
O da olmadı.
And Beckham!
Beckham. O da olmadı. Tekrar Rummenigge.
Going for goal!
O da olmadı.
And the ball's come out.
Tekrar dönüyorum. Tekrar Beckham.
Big chance!
Ah, çok kötü. Direğin dışından çıkıyor
And he's missed it.
Yeah, on another occasion, all that went wrong may come right.
arkadaşlar. Güzel şut geldi David Beckham'dan. Kaleci Neuer'miş. Toplara çok çıkar o. Bunu kullanmam ve değerlendirmem lazım arkadaşlar. Hemen şöyle bir Robson'da prese gidiyoruz.
Iniesta.
Robson Iniesta ile güzel top saklıyor ya. Aferin lan.
Defending was strong and firm.
Vallahi beğendim. Hoşuma da gitti ha.
Cuts it out.
Beckenbauer'le bir pres yaptıracağım. Araya girdim Varane'la. Tekrar Beckham. Rummenigge'yi görse tehlike.
Pinged one through here.
Hadi be, hadi be. Çok güzel girdin araya. Rakip, seni tebrik ediyorum. Rakip biraz cozuttu. Artistik falan yapmaya başladı herhalde. Hani topu ben tutabiliyorum falan diyor herhalde bana. Rummenigge'den ooo.
And it's the Goalkeepers to claim.
Güzel bir pas diyecektim ama tekrar geliyorum.
And we've reached half-time.
İlk yarı dört sıfır arkadaşlar.
Well, that flew by. It was breathless stuff.
Bir şutu var. Kral Team'in şu anda devre arası.
It's been one-way traffic here after the first forty-five minutes. A relentless barrage that looks set to continue.
Bakalım Kral Team neler yapacak? Ben de merak ediyorum gençler. Şöyle çayımızdan da alalım.
Bayern Munich have been more or less perfect, I would say.
Keyif çayımızı alalım. Çünkü ilk yarı dört sıfır.
Their manager's all smiles, and he's got every reason to be.
Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar.
Bayern Munich have been nothing short of awesome in the first forty-five minutes. A truly memorable performance on all counts.
Rakip muhtemelen hile açtı herhalde.
And it has to be said, this match is well and truly already won.
Çünkü iki saat düşündü oyun. Şu anda. Yok artık ya. Evet arkadaşlar, şu anda bu hilenin adı ne? Yani oyunu oynatmama hilesi mi yani? Dev adam yapma hilesini gördük. O var. Oyuncuları dev yapıyor. Emirhan denen arkadaş. Ee, bağlantı koparmayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sizin bağlantınıza müdahale etme e, de var. E, ya bu da herhalde yeni çıktı. Şu anda oynatmıyor oyunu yani. Şu anda siyah ekran bekliyoruz yani. Ay çok ilginç ya. Hakikaten. Hayret geldi ama işte bağlantıyı düşürmüş bak. Yapamadı, beceremedi. Şimdi tekrardan deniyor. Çünkü bakın oyun planına girmiyor arkadaşlar. Oyun planına girmiyor. Muhtemelen şu anda alttan e, program açıyor. Şu anda onu yapmaya çalışıyor. Muhtemelen bağlantıyı koparacak ama ben hiçbir şeye basmayacağım. Şu an zaten dönüyor. Yani videonu yayınlayacağım arkadaşım. Sen böyle devam et. Aynen güzel. Kral Team. Kanalımda seni takip etsinler Kral Team. Bakın arkadaşlar. Maçı geçersiz saydırmak için yapıyor şu anda. Muhtemelen maçı geçersiz sayacak. Daha bir yazıklar olsun yani, diyecek bir şey yok. Yani böyle böyle emeğinizi e, sizden çalıyorlar arkadaşlar. Ve işte gördüğünüz gibi arkadaşlar sizinle Kral Team arasındaki bağlantı görüntüsünü sona erdirecek diyor. Onaylıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen saymayacak. Maçı geçersiz sayacak. Yani bu e, böyle yapıyorlar arkadaşlar. Yani bunu söyleyecek bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Yani yazıklar olsun yani. Söyleyecek bir şey yok ama e, o arkadaş da bu videoyu izlerse sana yazıklar olsun arkadaşım. Tamam mı? Yani küfür edeceğim etmiyorum şu anda. Ama sana yazıklar olsun yani. Ama bu videoyu yayınlayacağım arkadaşım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.